Hepinize merhaba Minecraft Parodileri izleyicileri. Arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynayacağız? Kim suçluysa onu lava at oynayacağız. Arkadaşlar, hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bakın burada suçlarımız balerin, tilki var. Bayağı korkuyorum. Arkadaşlar, şu palyaço var. Palyaço. Çok korkuyorum ondan, çok kötü. Baksanıza tipine bakın. Neyse. Şuradan düşüp ölmeyeyim de. Evet arkadaşlar, ilk hangisine girelim? <coughs> Şu tilkiden başlayalım. Evet. İyi olamaz. Pis suya girdim. Hem de balıklı. İyi. Çok kötü kokuyor. Neyse. Arkadaşlar, bu video biraz kısa olabilir. Aa, öldü. Neyse. Devam. Burası parkur. Şuradan da gidebilirim ama hile yaparım. Hiç olmaz o. Hile yapmak bize yakışık alır mı? Zenginler hile yapmaz. Aa, düştüm. Düştüm ya. Kötü oldu. Zenginler asla hile yapmaz. Evet. Şuradan yavaş indim. Oo, şuraya bakın. Burada bir lav var. Çok güzel. Bakınsanız arkadaşlar, böyle ışıtma yapmışlar. Yani güzel olmuş. Öbür tarafta var mı? Aa, burada da var. Süper. Şimdi devam edelim. Bir dakika. Camdan bakayım. Aa, burada suçlu mu? Tilki suçlu mu, suçsuz mu?
Aa, tilki suçluymuş bakın. Bakın burada da Freddy var. Bayan Freddy. Bayan Freddy ne yapıyorsunuz burada?
Yardım edin. Yardım et zengin. Üçümüz kaldık burada.
Tamam. Evet arkadaşlar, onları kurtardık. Bu pis sahtekar tilki yalancıymış.
Zengin dostum yapma. Biz dost olabiliriz.
Yürü git be. Senin gibi dosta bu direnlerde ihtiyacımız yok. Ne?
<laughs> Ben düşmüş.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. Şurada balerin vardı. Buradan da bir tane. Aa, bu heykelmiş arkadaşlar. Biri heykel. Evet. Heykelini yapmış. Pis kötü paylanço. Arkadaşlar şuradaki şey de herhalde şeye dönüşmüş. Çocuğa dönüşmüş balerin. Neyse evet. Evet. Tilki. Seni atmak zorundayım.
Zengin dostum yapma. Dost olabiliriz.
Senin gibi dost bu civarlarda kimseye yetmez. Yürü git. Kal orada. Neyse açık kalsın. Arkadaşlar bunlar bir süre sonra yanıyor.
Yanmayacağım zengin.
Yanacaksın. Eşek gibi de yanacaksın. Arkadaşlar iyice lava battı mı yanıyor bunlar. Çünkü hiç sevmiyorum bu tilkileri. Evet galiba yandı. Ortalıkta gözükmüyor. Game mode'da olmasam arkadaşlar düşerek yanarım ha ben. Neyse arkadaşlar. Bunu attık. Sıra şu çocukta. Girelim.
Durun ben game mode'dan çık. Olamaz arkadaşlar, buraya takıldım. Hayır. Çıkmam lazım. Evet, hayır olamaz. Şimdi de buraya takıldım. Öf ya, kıramıyor muyum bunları? Aa, kırdım. Arkadaşlar bu arada bakın. Bunlar buz gibi görünüyor ama örümcek ağı. Çok garip. İp düştü kırdığımda. Evet, orada bekliyor birisi. Allah Allah, lav da yok. Gideyim bakayım bakın. İşte. Bir kapatalım da. Pembe. Aa, arkadaşlar bu o daha deminkinin dostu. Galiba buradan çıkaracağım. Yanlışlıkla kendi mi kaldı? Ama o çocuğun bir suçu yok galiba.
Zengin Bey onun bir suçu yok. Sadece ben kendimi yanlışlıkla kaydım orada.
Evet arkadaşlar, bunu da çıkardık. Mutlu musun? Küçük Freddy.
Mutluyum zengin abi. Şimdi babamın yanına gidiyorum. Onu çok özledim.
Neyse, sen buradan çıkarsın değil mi?
Evet zengin abi, çıkayım.
Neyse arkadaşlar, ben şuradan uçarak gideyim. Game mode'dayız değil mi? Değiliz. Evet arkadaşlar. Bu çocuk suçsuz demektir. Palyaço çocuk suçsuzsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bana teşekkür etme. Senin suçun yokmuş. Evet arkadaşlar. Son bir mağara, girmediğimiz mağara kaldı. Korkunç. Şu kız palyaço. Evet, hadi girelim. Atladım. Oo. Su varmış. Öf arkadaşlar, bu sular leş gibi kokuyor. He? Olamaz. Mavi olan şey herhalde onun yakını. Kız palyaçodan her şey beklenirdi zaten. Zıplayamıyorum. Arkadaşlar zıplayamıyorum. Zıpladım.
Oo arkadaşlar canım yandı. Evet arkadaşlar yeniden başlıyorum. Arkadaşlar zıplayamıyorum şuradan. Neyse game mode'dayım ya. Çıkayım, ne yapayım arkadaşlar. Zıplanmıyor ya. Oo. Buradan buraya. Of, buradan da yere iniyoruz. Şuradan geçeyim. Ha, burada bir yol var. Bakalım bu nereye? Evet, buraya gidiyor. Arkadaşlar bunları sen mi kaçırdın? Seni pis yarat. Minicik şeysin. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Öldü galiba. Evet, heykel kaldı. Neyse. Şimdi hemen ondan hesap sormaya gideceğim. Evet arkadaşlar, ondan intikamımızı alacağız. Palyaço son sözünü söyle. Ve son duanı et.
Sen bana bir şey yapamazsın.
Niyeymiş o? Nasıl yapamam?
Çünkü sen bana aşıksın.
Uy pis palyaço git lan. Ben senin nerene aşık olayım? Manyak mısın nesin? Ben sana niye aşık olayım? Saçma bir şey bu.
Aşıksın. Her yanından belli.
Hayır aşık falan değilim. Yalan atma. Pis şu dişlere bakın ya. Şuna bakın arkadaşlar. Korkunçla şu pis dişlere, pis gözlere bakın. Çok pis ya.
Son sözün ne?
Asıl senin son duanı et.
Hadi bakalım ne yapacaksın?
Seni lava atacağım. Hadi güle güle.
Olamaz.
Evet arkadaşlar, kül oldu, bitti. Ondan da intikamımızı aldık. Heykeli yukarıda kaldı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atın. Ve ama size güzel bir şey göstereceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şuradan silahlarımızı alalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, sese bakın. Silah şeklinde kurşun fırlatıyor. Şu silahımız böyle. Daha da uzak. Oo. Bu arkadaşlar el bombası. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar roket atarımız var. Roket. Fırlat. Bakın. Oo, iyi patlatıyor. Bu ne? Of, çok kötü ateş etti. Ne? Etrafta biri var mı? Vurabilirim. Neyse. Sonra vururum, boş ver. Çok kötü arkadaşlar. En çok hangisini sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ben en çok roketi sevdim. Arkadaşlar siz hangi silahı sevdiniz? Yorumlara mutlaka yazın. Bakınsanıza. Gördünüz mü? Oha. Arkadaşlar burada lamalar var. Niye suyun içine girmişler anlamadım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz silahlarımı da benim şöyle silahlarım var. Şunları atalım. Nasıl bir ses var? <clears throat> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu YouTube'a attığım son video olacak. Yani son derken video atacağım ama video atmayı durduracağım. Çünkü arkadaşlar abone çok az. 100 aboneye ulaşırsak tekrar video atacağım. <clears throat> Başka arkadaşlar ne diyeyim işte böyle. Kıyafetim güzel mi bu arada? İskelet kıyafeti giydim. Yani hırsız kıyafeti. Evet arkadaşlar. Eğer tekrar video atmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. <clears throat> Bildirimleri açın. Bu arada hasta olmuşum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar biraz abonemiz yükselsin. Yani ne diyeyim, abone yükselmesi lazım. 100 aboneye ulaşırsak tekrar video atmaya başlayacağım. Görüşürüz ve bay bay. İstanbul.